Hepinize merhabalar. Altcoin'lerin geleceği hakkında birkaç tane şey söylemek istiyorum. Çünkü kripto para piyasasında son geçtiğimiz günlerde hele bir sürü insanın canı yandı. Ve bu konu hakkında birkaç duyuru yapmak istiyorum. Ve altcoin'lerin aslında olması gerektiği gibi gittiğini fakat kişinin bilgisinin veya yatırımcının bilgisizliğinden kaynaklanan ettiği kaybı görüyorum. Kazanç değil pardon, kaybı görüyorum. Yani aslında her şey olması gerektiği gibi. Hiçbir bozukluk yok. Altcoin'ler düşecekti. Düşmeye devam edecek. Dibin dibi gelmeye devam edecek. Buraya bel bağlayan bilgisiz, bilinçsiz yatırımcı para kaybetmeye devam edecek. Bilen insan altcoin'lerin dibinin dibinin olabileceğini öngörebilen insan para kazanmaya devam edecek. Finansal piyasaların aslında ana kuralı budur. Bilgiliden bilgisiz, bilgisiz olan adam bilgili olan adama parasını devreder ve bu şekilde de kendini geliştiren, kafasını geliştiren, bilgi düzeyini geliştiren adam daha zengin olmaya başlar. Yani her şey aslında olması gerektiği gibi, yanlış olan sizlersiniz. Eğer kayıp yapan bir insansanız. Şimdi bu videoyu izlerken sizden ön yargınızı bırakıp, kibirinizi bırakıp, eğer varsa, yoksa hiçbir şey demiyorum, bırakıp birazcık daha öğrenmeye açık ve benim tarafımı anlamaya açık bir şekilde izlerseniz siz daha büyük bir yarar alacaksınız. Tamam mı? Şimdi bu düşüşten ben öncelikle zarar etmediğimi söyleyeyim. Tamam mı? Ben normal bir trade yapıyorum ve son 4 aylık geçtiğimiz trader hayatımda, serüvenimde yaklaşık 48.750 dolar bir kazancım var. Ve bunu nasıl yaptığımdan ziyade birazcık daha konusu olan videonun altcoin'lerin neden böyle olacağını ve böyle olmaya devam edeceğini göstereceğim. Şimdi bir tane daha video çekmeyi düşünüyorum bu arada. Bu da uzun vadeli yatırımın artık bittiğiyle alakalı olacak. Piyasayı yönlendiren bizleriz. Yani benim alım satım yapmam, sizin alım satım yaptığınız. Peki bizim alım satım yapmamızı arka planında yatan şey ne? Bizim verdiğimiz kararlar, bizim düşüncelerimiz. Yani ben diyorum ki X coin daha fazla yükselebilir ve ben oradan paramı alıp oraya yatırıyorum. Benim örnek veriyorum bankada param vardır. Bankadaki paramı alırım ve buraya yatırırım. Yani kendi düşüncem ve kendi beklentim benim harekete geçirir, tetikler ve aksiyon alırım. Yani demek ki insanların aldığı kararlar piyasaları hareketlendirir, etkiler. Direkt yoldan, tamam mı? Şimdi o yüzden de baktığımızda çoğu kişiye 2021 yılından başlamak istiyorum öncelikle. 2021 yılında kripto paralar inanılmaz derecede yükselirken şöyle bir hype vardı. Yani piyasanın dinamiği dediğimiz konu budur. Piyasanın dinamiğinde 2021 yılında fiyatlar inanılmaz derecede yükseliyordu ve yeni duyan bir insan bir daha yükseleceğini düşünerek, bekleyerek bütün parasıyla giriş yapıyordu. O parası bir anda hızlı şekilde ikiye katlıyordu. Nasıl ikiye katlıyordu? Yan taraftaki insan da diyor ki daha da yükselecek diyor. O da giriş yapıyor ve bir daha ikiye katlıyor. Aslında bu şekilde. Ta ki piyasada oraya girecek para kalmadı. Yani insanlarda, piyasa dediğim insan, bir toplulukta para kalmadı, para bitti ve artık yeni gelen para az olduğundan dolayı piyasa eskisi gibi yükselmedi ve yatırımcılar, inanılmaz derecede kar eden yatırımcılar dedi ki bu piyasa yükselmiyor, bu piyasa düşebilir, satış yapmaya başladı. Kar cebe yakışır mantığı oldu. Ve böyle de artık piyasa düşmeye başladı. 16.000 dolarlara kadar, 15.000 dolarlara kadar bir düzeltme yapıldı ve sonrasında aynı hareket tekrar başladı. Fakat burada altcoin'leri ayıran tek bir unsur vardı. 2021 yılındaki dolaşımdaki altcoin sayısı 14.000 15.000 tane civardaydı. Ve o zaman dönen para, yani o zaman dolaşan para piyasa içerisinde 3.1 trilyon civarındaydı. Ya 2.9'du ya da 3.1'di, tam hatırlamıyorum. Şu an günümüze baktığımızda altcoin, yani bütün kripto para sayısı yaklaşık 3 milyon adet. 3 veya 3.5 milyon adet. Buraya düşen para sayısı ne kadar? Yani şimdi baktığımızda mesela 15.000 adetten 3 milyona bir artış var. İnanılmaz büyük bir kat. Fakat şu anki dolaşımdaki para ne kadar? Yine 3.2 trilyon dolar. O zaman ne kadardı? Yine 3.2 trilyon dolardı. Şu an para 5 trilyon dolara bile çıksa, 6 trilyon dolara bile çıksa, coin artışındaki hızlanmayla beraber %90 altcoin çöp olacak. Bitecek. Hatta %99 çöp olacak. Polkadot nerede? 55 dolarlardan nereye geldi? 4, 3, 3.80'lere, 4'lere. Sonra ne yaptı? Hemen bir 10 dolarlara çıktı. Şu an nerede? Yine ölü. Ve bu gibi coinler hype yakalamayan coinler. Çünkü artık piyasanın dinamiği nasıl değişti biliyor musunuz? Şöyle değişti. Artık insanlar arkadaki projeye vesaire bir değere odaklanmıyor. Artık insanların baktığı şey şu. Ben bir fiyat alayım ve oraya talep var mı yok mu buna bakayım. Şimdi mesela Twitter'da takip ediyorsunuz. Dex Screener'a gidiyorsunuz. Diyorlar, bakıyorlar ki Ne oluyor? O coin çıktı. Trump coin çıktı. ABC coin çıktı. Bu daha fazla yükselecek kafasıyla kumarbaz kitlesi oluştu artık. Kumarbazlar buradan kolay para kazanayım diye giriş yapıyor ve sonrasında paralarını kaybediyorlar. Şimdi piyasa buraya döndüğünden dolayı artık kimler uzun vade yatırım yapmak isteyecek? Kimse. Yani neden? Çünkü artık bir değer yok ortada. Ve herkes bir coin'e hemen ulaşabiliyor ve herkes bir coin'e ulaşmayı da arka plana bırakıyorum, hemen yaratabiliyor. Yani ben hemen bir yeni coin çıkartmam 5 dakika sürer, 10 dakika sürer. Hemen çıkarttım, piyasaya sundum. Eğer bir kitlem varsa buradan çok güzel para kazandım, bitti. Bitti. O yüzden de piyasanın dinamiği değişti. Altcoin'ler aslında olması gerektiği gibi davranıyor. Çünkü bir yerde fazla para kazanma potansiyeli varsa insanlar kumarbaz olur ve daha bilgili, yani bilgiliden kıyaslı şu, daha bilgili ve bilgisiyle parayı kontrol edebilen bir insan. Yani bakın burada söylediğim şey çok önemli. Parası olan değil, bilgiyle parayı kontrol edebilen bir insan bu piyasalarda kumarbazlara böyle tokat atar ve para kaybedersiniz. Şu an yapmanız gereken ne var? Kendinizi geliştirmek var. Başka hiçbir şey yok. Eğer bu şekilde yatırım yapmaya devam ederseniz para kaybetmeye devam edeceksiniz. Çünkü siz bilgisiz bir yatırımcısınız. Artık birazcık daha bu sene insanların, hele yatırımcıların kripto para, borsa hiç fark etmez. Twitter mecralarından, sosyal medya mecralarından birini takip ederek yatırım yapmak yerine birini takip ederek kendini geliştirmeye başlama zamanı gelmiş bulunmakta. O yüzden yapacağınız önünüzde iki seçim var. Ya eskiyi tekrar edeceksiniz ya da yeni bir sayfa açacaksınız. Karar sizin. Sizin ne yaptığınız kimseyi ilgilendirmiyor arkadaşlar. İster para kazanın, bana mı kazandınız? İster para kaybedin, bana mı kaybettiniz? Herkes kendini düşünecek. Twitter'da orada burada takip ettiğiniz ve sizi gaza getiren 10 bin dolara gideceğiz, 10 bin dolara gideceğiz, 100 bin dolara gideceğiz, Ethereum 500 bin dolar olacak diyen insanlar sizin kazancınız, kaybınızla kimsenin umurunda değil. Bu piyasanın döndüğü nokta, ben büyümeye çalışırken şu an bana binlerce iş teklifi geldi. Doruk borsayı tanıt, Doruk coin'i tanıt, Doruk borsayı tanıt. Sana aylık düz sabit maaş verelim. 2000 dolar. Bunu normal çalışan bir insan almıyor bu parayı. Düz sabit para vereceğiz kardeşim. Aylık 70 bin lira sana para bağlayacağız. Yani seni satın alacağız diyorlar. Ve diyorum ki yürüyün gidin. Çünkü ben bu sosyal medya kısmına geldiğimde amacım kendimi satmak değil. Amacım başka insanların acı çekmesini veya başka insanların zarar yapmamasını öğretmekti. Ve bu amaç doğrultusunda kendimi bozmadan devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Altcoin'lerle ilgili ufak bir açıklama yapmak istedim. Her şey olduğu gibi değiştirilmesi gereken kişi sizsiniz. Hoşça kalın.